Günün birinde bir şehir varmış. Ve bu şehir ta tadilatta olmasına rağmen bu şehrin başkanı o kadar ama o kadar zenginmiş ki şehirdeki dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin her neyse T L'lik bir arabayı alıyormuş, ona hiç fazla para gibi gelmiyormuş. Bu şehir ta oluşuyormuş, hepsi bitmemiş. Ama bu çok kötüymüş. Korumalara, herkese çok kötülük yaparmış. Şehir öyle korunmaktaymış ki kimse bir kuş dahil şehire giremiyormuş. Şehrin kapısı elmastan, her tarafı taşlardan kaplıymış. Araba dükkanında ise korumalar, arabalar, kendi arabaları, gerçekten çok zengin bir ve çok edepli, ahlaklı bir adammış. Ama çok kötülük yaparmış. Haydi bakalım bu hikayeyi yıllarca izleyelim.
Piş. Piş. Hmm, sabah mı olmuş ya? Ah. Bu kapı niye neden açık ya? Allah Allah. Bu kapı neden açık? Şimdi sorarım ben, kim açtıysa ben şu şuna göre vermiştim. Lan koruma. Buraya bak lan. Şşt, koruma.
Ne oldu efendim?
Oğlum benim kapım niye açık? Ben sana görev vermedim mi lan?
Efendim ne olur vurmayın efendim. Ne olur efendim, bir daha açık bırakmam efendim. Dün gece siz eve tek gidince kapınızı kapatmayı unutmuşum.
Oğlum sana böyle kapı koyarım. Anladın mı?
Yapmayın efendim.
Oğlum bak, şimdilik seni affettim. Burada dur. Şimdi markete bakacağım. Bakalım markette ne var. Bakalım arkadaşlar, market iyi mi? Market. Lan Arda. Arda demişim lan. Yakın arkadaşımın ismini söylettirdin. Oğlum Mehmet. Lan hiç satış matış var mı?
Vallahi Fakir Bey, hiç satış matış yok. Hani bana kızmayın ama Fakir Bey, kimse gelmiyor dükkana.
Lan nasıl gelmez lan? O kadar biz boşuna mı alıyoruz oğlum bunları? Ha? Cevap verme bana, sus. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bir de bakalım. Böyle arkadaşlar her gün evleri tek geziyorum ki bir şey olursa direktman keserim yani, öldürürüm yani, anladın mı? Her tarafı kapatmışız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha fazla kapatacağız daha tadilatta. Abone olun bu arada.
Lan şşt, bana bak lan. Sen beni nasıl duymadın? Şşt.
Abi vallahi özür dilerim abi. Abi duymamışım.
Şşt, bana bak. Beni bir daha duymamazlık yapmazsan döverim seni ha. Beni duyacaksın. Bu bu yaşlı adamı neden soktun buraya?
Abi sizin arabanızı çalmaya kaçtım.
Ne? Ben yaşlı dinlemem seni. Kafana fırlatırım ha.
Yapma ne olur. Çocuklarım, torunlarım var. Çıkartın beni. Hadi lan.
Oradan. Benim hangisini?
Lambor Lamborghini abi.
Ne oğlum? Sen burada sonsuza kadar kal. Hadi bay bay, kolay gelsin bu arada. Arkadaşlar burası da iyi. Bakalım bizim ofise. Şu adamlar da gelsin. Lan iyi mi lan burası? Çok çok iyi abi. Kapatalım. Sen benim arabamı iyi koruyun mu lan?
Evet abi ya, koruyorum.
Tamam hadi git. Ha dur, şu çok güçlü. Ona vurmayalım. Lan oğlum, bu arabanın üstüne çıkacaksınız lan. Bu çok değerli lan. Anladın mı? Bu çok değerli. Siz nasıl bunu buraya koyarsınız? Ha?
Abi vallahi çok özür dileriz abi. Abi bir daha olmaz. Tamam.
Bak bir daha olursa söyleyeyim, böyle zıplar vururum ha. Zıplar vururum.
Tamam abi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim, bir hastaneye de uğrayalım.
Bize çok kötü, bize çok kötü davranıyor. Ama ben ona yapacağımı bileceğim. Aa, ben şimdi ona bu gece tuzak kurmazsam ben ona neler yapacağım. Haydi bak.
Şöyle gireyim hastaneye de. De ben buraya adam almamıştım ki, buraya girmeme gerek yok. Ben şöyle çıkayım. Ee, ne yapalım? Bakalım ee, arkadaşlar. Şöyle şu nereye baksam ya? Şehir bitti. Vallahi. Arkadaşlar bu arada size şöyle araba garajımı göstereyim. Kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar bir de bu arabam da çok güzel değil mi? Efsane ya. Şöyle size bir de evimi göstereyim. Bakayım evde bir eksiklik var mı? Şöyle bakalım. Burada yok gibi. Şöyle gireyim de. Oo bak bak burada toprak yok. Şimdi ben o korumalara hesabını sormaz mıyım? O fakir koruma var arkadaşlar orada. Ona garajı biliyoruz. Lan oğlum tuvalet de yok. Lan bunlara nasıl var diyorlar, bak yemek pişir. Ben şimdi o korumayı ne yapacağım? Öldüreceğim o korumayı, öldüreceğim.
Ben o korumayı öldüreceğim. Lan koruma. Oğlum sen canını mı sozdun lan?
Ne oldu abi ya?
Oğlum sen nasıl benim evimi yapmazsın?
Abi özür dilerim abi. Ne olur abi. Özür dilerim abi. Şey mi yapma abi. Abi çok özür dilerim.
Oğlum ağlama. Böyle kafa atarım. Böyle bıçakla kafa atarım. Tamam mı? Bıçak demişim, kılınç. Bak. Adam gibi duracaksın, tamam mı? Adam gibi duracaksın.
Tamam abi. Lan şeytan diyor ki vur şu fakirin kafasına. Vur şu fakirin, fakirin kafasına. Ama var ya işte elimizde fırsat yok. Biz fakiriz diye bize yapmadığını bırakmadı. Ama ben ona neler yapacağım.
Bir şey mi dedin sen? Bir şey mi dedin lan sen?
Yok abi öyle bir şey mi olur? Hayır hiçbir şey demedim abi.
Ha, tamam adam ol yani. Biliyorsun kafa atarım. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Bakalım sonralar şey yaparız. Arkadaşlar bu arada abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle kapatayım. Of ya bugün de işte çok uyudum. Çok çalıştım.